Sınav esnasında öğrencilerimiz sorular arasında gezerken bilemediği, yapamadığı bir soruya daha sonra geri gelmek istediğinde bu sorular arasında hangisi olduğuna dair bir işaret koyabilmek için sol taraftaki soruyu işaretle kısmını tıklayaraktan bu sorusuna bir işaret koyacaktır. Sınav esnasında ilerleyen süreçte tekrar yapamadığı bu sorunun hangisi olduğuna dair bu öğrencimize ipucu verecektir. Örneğin bu sorudan sonra ikinci soruya geçtik, üçüncü soruya geçtik, beşinci soruya geçtik. Daha sonra hangi soruyu yapamadım dediğinde şöyle işaretlemiş olduğu bu soruya geri gelebilecektir. Ama tabii ki bu hocası tarafından sınav sırasında serbest gezinti özelliği imkanı verdiyse bunu yapabilecektir. Geri gelme özelliği yapabilecektir. Ama ardışık sınav sistemi seçildiyse ders hocası tarafından işaret koyabilir ama bu soruya hiçbir şekilde geri gelemeyecektir. Fakat bu koyduğu işaret daha sonra dersin hocası tarafından sınav sonuçları okunurken sınav sonuç ekranında öğrencimizin sorularının bulunduğu kısımda şöyle siyah bayraklı bir şekilde de bize, yani dersin hocasına da gözükecektir. Bu bayrak tamamen anlattığım şekilde öğrencinin sorusuna bir işaret koyma amacı taşımaktadır. Hiçbir önemi yoktur. Yine bize de burada da işaret koyduğu için bu şekilde gözükmüş olacaktır. Öğrencilerimizin sınavlarda herhangi bir soruyu göremiyorum hocam demelerinin tek sebebi hazırlamış olduğunuz bu sınava soru ekleme işiniz sebep olabilir. Soru bankasına eklediğiniz soru otomatik olarak bu sınava eklenmeyecektir. Bunun için soru bankasına sorularımızı ekledikten sonra sınavımızı da oluşturduk şu tarihte. Daha sonra sınavımızın ayarlarına geliyoruz. Bilgilendirme ve kabul metni yazan bu ekranda zaten henüz hiçbir soru eklenmemiş uyarısı verecektir. Bu uyarının hemen altında bulunan sınav düzenle kısmına gelip burada sınav düzenleme ekranında hemen soruları karıştır yazısının altında bulunan ekle yazan yerden soru bankası oluşturduysak soru bankasından, oluşturmadıysak yeni bir soru ekle diyerekten buraya sınavda çıkacak olan soruları eklememiz gerekiyor. Bu ekrana soru eklemeyip sadece soru bankasına soru ekleyişiniz öğrencilerin sınavda hiçbir soru görmemesi anlamına gelecektir. Onun için soru bankamıza daha önce eklediğimiz soruyu buradan ekle diyerekten, soru bankası diyerekten tekrar buraya eklememiz gerekiyor. Şu şekilde sorularımızı ekledikten sonra burada da daha önceki videolarımda anlattığım ayarları yaptıktan sonra kaydet diyerekten öğrencilerin bu sınavda soru ile karşılaşmalarını sağlayabilirsiniz.
Uygulanmış ve bitmiş olan bir sınavdaki yanlış bir sorunun düzeltilmesi konusunu şöyle çözebiliriz. Tabii bu yanlış olan soruyu düzeltmemiz artık sınav uygulandığı için bir fayda etmeyecektir. Öğrencilerimiz sınava girdi ve tekrar girme hakları da geçtiği için yapabileceğimiz tek şey o yanlış olan soru veya soruların puan katsayılarını sıfırlayarak bu sınav olan etkilerini değersiz hale getirmek. Örneğin bu sınavım daha önce uygulandı ve sınava giren öğrencilerimiz mevcut. Hemen ne yapıyorum? Sınav bilgilendirme ekranındaki sağ üstte bulunan sınav ayarlar menüsünden sınav düzenle yazan yere geliyoruz. Burada zaten hemen bir uyarı geliyor. Bu sorular daha önceden uygulandığından soru ekleyemeyiz ve çıkaramayız. Örneğin 3 soruluk bir sınavımız vardı. 3 sorudan öğrencilerimiz sınava girdi ve hepsi puanlarını aldı. Tabi sistem bunların şu anda 3 soru üzerinden puanını hesapladı. Biz buradaki şu sorunun yanlış olduğunu düşünüyoruz. Ne yapabiliriz? Bu sorumuzun sağ taraftaki bulunan katsayı puanını sıfırlayarak, örneğin şunu bir rakamını 0 yazarak bu sorunun sınava olan etkisini tamamen yok ettik. Bu sorumuz kesinlikle sınava bir etkisi olmayacaktır. İki tane sorumuz var şu anda ve bir katsayısı, yani eşit puana sahip. Bu 50 puan, bu 50 puan şu anda. Hemen sonuçlara geldiğimizde, sonuçlara baktığımda da zaten şöyle sorulara bak dediğimde, seçilen uygulamaları tekrar notlandır dediğimizde hemen sorumun görmüş olduğunuz gibi birinci sorum 50 puan idi. İkinci sorum 50 puan. Toplam 100 puan üzerinden değerlendirdi bu öğrencimizi. Son soruyu kesinlikle 0 puan olarak değerlendirmeye aldı sistem. Bu şekilde bir çözüm bulabilirsiniz. Soruyu değiştirmek, soruyu zaten silemiyoruz. Değiştirmek sınavın sonucuna bir etki etmeyecektir. Sadece puan değişikliği yaparaktan bu yanlış olan soru ve soruları sınav olan puan etkisini sıfırlayaraktan bir çözüm bulabilirsiniz. Uygulayacağımız sınavlarda sabit kalmasını istediğimiz, yani sırası hiç değişmeyecek, öğrenciye ilk soruda veyahut son soruda veyahut ortalarda bir yerde bütün öğrencilere aynı yerde gelmesini istediğiniz bir soru var ise, geriye kalan diğer soruların da öğrencilere karışık gelmesini istiyorsanız yapacağınız işlem şu şekilde olacaktır. Örneğin 5 soruluk bir sınavımız var. Biz son soru, şu sorunun öğrencilere sabit olarak son sırada gelmesini istiyoruz. Sınavın sonunda herkes bu soruyu görsün ama öncesindeki sorular her öğrenciye karışık olarak gelsin istiyorsanız yapacağımız işlem şu şekildedir. Son sorudan bir önceki sorunun hemen altında bulunan ekle yazan yere tıklayıp yeni bir bölüm başlığı yazıyoruz.
Yeni bir bölüm başlığı yazan yere gelip baktığımızda son sorumuzu ayırdı sistem ve bir başlık koydu. İstiyor isek bu başlığı değiştirebiliriz. İşte biz sabit soru diyelim. Siz uygun olan neyse onu yazabilirsiniz. Sabit soru dedikten sonra Enter'a bastım. Şuradaki soruları karıştır metnini işaretledim. Buradaki soruları karıştır metni benim üstte bulunan 1, 2, 3, 4 sorumun öğrencilere karışık geleceği anlamı taşıyor. Ama ikinci bölümdeki soruları karıştırı işaretlemedim. Burada sadece bir sorumuz bütün öğrencilere son sırada sabit gelecek. Peki sınavda nasıl gözükecek? Bir de ona bakalım. Sınavımıza girdiğimizde, sınavı şimdi uygula dediğimde 4 tane sorum burada görmüş olduğunuz gibi yan yana. Son sorum sabit yazdığımız başlığın hemen altında tek başına bütün öğrencilere sabit olarak gelecektir. Peki sırayla mı gelecek? Hemen kontrol edelim. Birinci sorudayız. İkinci soruya geçtik. Üçüncü soruya geçtik. Dördüncü soru ve dördüncü sorudan sonra öğrenci bir sonraki soruya geldiğinde otomatik olarak beşinci sorumuza gelip uygulamayı bitirebilecektir. Bu soru da aynı sınavdaki diğer sorularla beraber gelecek ama son sırada ve sabit bir şekilde gelmiş olacaktır. İstiyor isek bu soruyu örneğin biz son sıradaki soru olarak ayarladık. İstersek bunu ilk sıraya da alabiliriz. Buradaki sabit yazdığımız bölümü şuradan silip hemen birinci sorunun altına gelip yeni bir bölüm oluştur dediğimizde birinci soru ayrılmış olacak diğer sorulardan. Bu sefer birinci soruyu karıştırmayıp diğer soruları karıştırdığımızda aynı işlemi birinci soruya uygulamış olacağız. Bir sorunun sabit veyahut birden fazla sorunun sabit, diğer soruların öğrencilere karışık gelmesini istiyorsak yapacağımız işlem de bu şekilde olacaktır. Sınavımız bittikten sonra sınava giren öğrencilerimizin sınav hakkında, sınav soruları hakkında vermiş olduğu cevapları bir gözden geçirmek istiyor isek bunun için de şöyle yapabiliriz. Örneğin uygulanmış olan şu sınavımıza gelip daha önce bitmiş olan sınavımıza giriş yaptık uygulamalar yazan yerden. Ve öğrencilerimizin tek tek isimlerini, bende sadece bir öğrenci olduğu için bir tane gözüküyor. Sizde birden fazla öğrenci olabilir. Yine sağ tarafta 3 soruluk bir sınav olduğunu görebiliyorum. Sizde daha fazla soru olabilir. Her soruda bir puan ve toplam puan ekranı. Bu ekrandaki hesaplamaların nasıl yapılacağına dair önceki videolarımızdan bilgi vermiştim. Şimdi bu öğrencimizin bütün bu 3 soruya nasıl bir cevap verdiğini tek sayfada görebilmek için bu ekranda öğrencinin aldığı toplam not ortalamasına tıklamamız yeterlidir. Şurada not 100 yazan yerin altında öğrencinin aldığı genel nota tıkladığımızda bu sınavda bu 3 soruluk şöyle 1, 2, 3 soru var görmüş olduğunuz gibi.
Bu 3 soruluk sınavda öğrencimizin her sorusunu tek tek inceleyebilirsiniz. Bu ekranda birinci, yani her soruya ait tek tek olarak sınavın başlangıcı, sınavdaki soru, sınavda öğrencinin verdiği cevap ve bu cevabı verdiği başlangıç bitiş süreleri, kaydetme sürelerini tek tek görebilirsiniz. Yine bu sayfadan eğer yazılı bir sınav yaptıysanız yorum yap veya notu değiştir diyerekten bu öğrencimize alacağı notu da buradan da verebilirsiniz. Buradaki bir sayfada bütün soruları görme yerine şuradaki sağ üstte sınav gezintisi yazan yerin altında bir seferde tek sayfa göster diyerekten soru bazında tek bir soru yaparak da ilerleyebilirsiniz. Şu şekilde sınavdaki gibi ilerleyip her sayfada bir soru görme imkanınız da var. Veyahut bütün soruları tek sayfada yazan yere tıklayıp bütün soruları da tek sayfada görme imkanınız var. Sınav sonrasında öğrencinin verdiği cevapları, hangi soruya nasıl cevap vermiş, süresini bu şekilde görebilirsiniz. Bu bir yazılı sorusu idi. Test sorularında da aynı şekilde görme imkanınız var. Örneğin aynı dersin bir test sorusu sınavına girelim. Bu da bizim test sorularından oluşan bir sınavımız idi. Bu da bitti. Bir öğrencimiz cevapları vermiş. Toplam aldığı nota yine tıklıyoruz. Ve aldığı notta bu testimize verdiği cevapları görebilirsiniz. Normalde öğrencimizin bu teste vermesi gereken doğru cevap E şıkkı iken öğrencimiz A şıkkına cevap vermiş ve bu cevabı verdiği süre, yine bir diğer sorumuzdaki yanlış cevabı ve olması gereken doğru cevap, yine başka sorudaki doğru cevap, vermesi gereken cevabı doğru cevap verdiğine dair ibareyi tek tek bizlere sunuyor bu şekilde sistem. Yine burada da aynı şekilde her sayfada bir soru veya bütün soruları tek sayfada görme imkanınız mevcuttur.